O Araplaşma ile ilgili yalnız şöyle bir problem var. Şimdi bir dış etkiye açık. Mesela benim öğrencilik yıllarım 84-88 arasıydı ve orada mesela ilk yıllarda yoğun bir İran baskısı vardı Türkiye'nin üzerinde. Yani o hatırlarsınız İran Türkiye'yi bir ara etkiledi. Fakat daha sonra Şii olmasından dolayı bu etki kesildi.
Kesildi.
Daha sonra çeşitli yani Arap ülkelerinin,
Bir de galiba herhalde Amerikan etkisiyle kesildi biraz da. Yani İran'dan etkileneceğine kıta Arabistan'dan etkilensin diye düşünmüş olabilirler.
Fatih bir de kültürün etkisi var. İran evet İslam devrimi yaptı şu bu falan filan ama arkasında ciddi bir kültür vardı kaç bin senelik.
evet. Bir de şey oldu.
O kültürü hazmetmek zordur.
Zordur.
Tabii.
Onu bilmek lazımdı.
Ama şey yapıldı mesela özellikle ya bilinçli olarak Türkiye'de ben o yıllarda çok canlı yaşadığım için iyi biliyorum. Tarihteki Osmanlı-İran savaşları çekişmesi devreye sokuldu ve gençlik öylece İran etkisinden bir nebze kurtuldu. Yoksa ya Mehdi bekleyenler vardı. Ben hatırlıyorum, ben yurtta kaldım o zaman. Arkadaşlarımız vardı. Çantayı hazırladılar. Mehdi bekliyorlar. Oğlum siz ne yapıyorsunuz diyoruz.
Mehdi bekliyorlar.
Mehdi gelecekmiş diyorlar. Yani o dönemde hatta çok büyük politikacı
Bunlar şimdi profesör falan oldu mu?
yok, profesör olan yok da ama o eski bakanlar da vardı benim bildiğim. Yani aynı gruplara sahip tabii.
Sonra bakan oldular.
Hayır.
O sırada bakandı.
O daha önce bakanlık yapmış kişiler vardı. Çantalar hazırlamışlar Mehdi gelecek diye.
Peki çantayı ne yazıyorlar? Mehdi'yle beraber gidecekler mi?
Ben artık şeyin yani çünkü bana tuhaf geliyordu.
Deprem çantası gibi.
Tabii yani Mehdi gelecek herhalde kıyamet gelecek falan diye mi
Mehdi çantası.
Ne yapacak? Öbür tarafa çantayla mı gidecek kıyamet gelirse?
algılıyorlar, ne yapıyorlar? İşte teferruatını sormadım çünkü bana tuhaf geliyor. Bir de o sırada <laughs> insan gençlik şeyi gülüp geçiyorsunuz. Yani böyle komik işler yapmayın diyorsunuz. Ama o İran'dan kaynaklanan bir hareket. Şimdi Araplaşmada da şöyle bir problem var. Türkiye'de bugün muhafazakar kesimin örnek alacağı tarihi şablon yok. Yani en büyük problem bana göre bu. Yani çünkü şehirleşme oranı arttıkça, insanlar köyden şehire geldikçe, şimdi kendi geldikleri yerdeki kültürle şehirde de eski şey kalmamış. Yani bu İstanbul kültürü, o Osmanlı İslam'ı anlayışı kalmamış.
Direnmedi o kültür.
Yani
O kültür hiç direnmedi, teslim oldu, bıraktı.
tabii. Yani örnek alacak bir şey bulamadılar. Bu sefer nereye baktılar? İşte yabancı birçok kitap çevrildi.
Acaba orada Cumhuriyet'in bir hatası olmuş olabilir mi? Yani Cumhuriyet'in o dönemde Diyanet İşleri Başkanlığı'nı doğru organize etmemiş olmasının bir hatası olmuş olabilir mi?
Yo, o Diyanet organizasyonuyla Meşihat organizasyonu arasında çok fark yoktur. Osmanlı dönemindeki. Dini açıdan değil, kültürel açıdan bazı şeyler oldu. Ama dini açıdan pek olmadı.
Ya orada bana göre asıl faktör saraydı. Şimdi saraydaki örnek yani diğer kültür vesaire paşaların saraylarına yansıyordu.
Bir içtihat üretiyordu saray.
O daha alt düzeydeki zenginlerin sarayına yansıyordu.
Yani onun
Yani saray bir örnekti. Şimdi evet, saray ortadan kalkınca Osmanlı İslam'ı da çok büyük bir darbe gördü.
patronaj müessesesi. Mesela patronajdır.
Tabii bu sarayın ortadan kalkmasından normaldi çünkü bir rejim değişikliğine gidiyorsunuz ve biz bunu programda tekrarlıyoruz. Bu bir
Peki Erhan, şöyle diyebilir miyiz o zaman? Saray ortadan kalktı, örnek kalmadı. Daha sonra Türkiye'de bir takım iktidarlar Arap etkisinde bir İslam'ı öne çıkarınca, ki bu iktidarları yaşadık işte, Özal döneminde de oldu, bugün de var, Adalet Partisi dönemlerinde de oldu. Onların öne çıkarmaya çalıştığı İslam mı?
Şimdi saray ortadan kalktı, şunu da söyleyelim. Tabii saray ortadan kalktıktan, rejim değiştikten sonra devlet laik oldu. Yani laik düzene geçildi ve devletin örnek olması beklenilemez tabii. Burada onu söylemek lazım. Şimdi yani biz sarayın İslam anlayışı olarak söylüyorduk.
Ama siyasi partilerin ve liderlerin tarzı ve onların etrafının tarzı örnek olmuş olabilir.
Tabii şey oldu. Sonra 70'li yıllardan itibaren bir gelişmeye başlayan, 80'li yıllarda hızlanan hadiseler var. Tabii burada politikacılar da kendilerine örnek alacak sistem bulamadılar bana göre. Yani dediğim gibi çünkü Osmanlı saray prototipi Tokat'a da yansırdı belli bir ölçüde. İstanbul'daki diğer saraylara da yansırdı. Yani yaşam tarzı, musikisi vesairesi.
Beylerbeyi konağında, şusunda, evet evet.
Evet. Yani burada tabii siz bir rejim değiştiriyorsunuz. Aynı zamanda bazı kültürel unsurlar da değişiyor. Batılılaşma daha ön plana geliyor. Tabii uzun süre halk köyde kaldığı için büyük problem olmadı. Köyde kendi kültürünü muhafaza etti.
Mavi.
Fakat o 70'li yıllardan sonra özellikle şehirleşmenin yoğunlaşmasıyla birlikte şehir hayatının gerektirdiği kültürel unsurları koyamadılar yerlerine. Ve köyden gelenler daha muhafazakar insanlardı. Ve bu problem çıktı. Ama ben yine de şey görmüyorum. Yani çok daha olumsuz tablolar ortaya çıkabilirdi şey açısından. Yani Türkler çünkü etkilenmeye çok müsait bir millet. Yani Divan Lugat Türk'te diyor ki Kaşgarlı Mahmut, yani bundan 700-800 yıl önce bu Oğuzlar diyor. Yani Anadolu'ya gelen Türkler öyle bir tuhaf boydur ki diyor.
Türkler.
Yeni ne görürlerse alırlar diyor. Yani biz öyle, yani biz Anadolu Türklerinin çoğu Oğuz'dur ve çabuk etkilenirler. Yani her şeyden etkilenir. İran'dan etkilenir, Avrupa'dan etkilenir, Arap ülkelerinden etkilenir. Ne zaman etkilenmediler? Osmanlı gibi çok kuvvetli bir devlet olduğu zaman etkilenmediler. Ki mesela dün biz programda bir söz konusu oldu. Osmanlı'ya karşı mesela bakış daha düne kadar olumsuzdu biliyorsunuz.
Olumsuzdu.
Yani çok yakın zamana kadar bana göre dönüm noktası 1999. Yani 99'daki 700. kuruluş yıl dönümü Türkiye'de Osmanlı'ya karşı aslında yani yine normal vatandaş veya siz veya başkaları olumlu bakıyor ama olumsuz bakan da çok büyük bir kesim vardı.
Ben sana bir şey söyleyeyim mi? O bakışın değişmesinde beyefendinin çok büyük etkisi vardır.
Var. Yani onu dün de biraz söz konusu ettik. Tabii yani çok büyük bir gazetede tam sayfa tarih yazıyor.
Tam sayfa tarih yazdı yıllarca.
Tam sayfa yani ve bu yani bunu aslında İyi analiz ettiniz de dediğiniz ortaya çıkıyor. Yani Türkiye'nin en çok okunan gazetesi. Tam sayfa bir tarih ayırıyor ve genelde de tarih yazdığınız zaman Osmanlı tarihi yazıyorsunuz. Yani çünkü tarihinizin en önemli ve en uzun kesiti o. Yani hatırlarsanız artık yani birkaç tane çatlak ses kalmıştır ama çok yani 90'lı yıllarda hele 80'li yıllarda işte Osmanlı bizim atamız değil, işte geri kalmış bir dönemdir. Osmanlı'nın işte daha düne kadar da bazı yazarlar yazdı biliyorsunuz. Yani ne var? 3 tane padişah,
Hala var.
Hala yazıyorlar.
3 tane. Ama bunlar çok cenazeden sonra da mı yazdılar?
Geçen hafta yazıldı. Cenazeden sonra.
Onu görmedim. Ama bu azınlığa indi. Yani ben her zaman için programda şunu vurguluyoruz. Selçuklu, Osmanlı, Türkiye Cumhuriyeti tek devlettir. Selçuklu Hanedanı, Osmanlı Hanedanı ve Cumhuriyet rejimi. Dönem artık rejim değişmiştir. Ama bu bana göre Anadolu Türk Devleti'dir. Batı Türk Devleti'dir.
Daha doğrusu iki devlet vardır. Doğu Türk Devleti, Batı Türk Devleti.
Evet. Yani
Rejimler değişir, hanedanlar değişir, sistem değişir, devlet aynıdır. Doğu'da da Batı'da da.
Fransa'da mesela şimdi 50 tane hanedan gelmiş geçmiştir.
Ama Fransa Fransa'da.
Fransa Fransa'dır.
Kapatlerden Bourbonlara, ondan diğer hanedanlara, cumhuriyetlere kadar.
Valois'lara şunlar bunlar.
Ama hepsi tek Fransa tarihi. Bizim ders kitaplarında bunun değişmesi lazım başlangıçta. Yani Türkiye tarihi denir. Selçuklu Hanedanı dönemi, Osmanlı Hanedanı dönemi ve Cumhuriyet dönemi. Bu şekilde anlatılması lazım.
Biz öyle öğrendik ama.
Yok, derslerde öyle anlatılmıyor. Yani
Sen mantıklı yaklaşınca o sonuca varıyordun. Okulda böyle bir bütünlük yoktu.
yok.
O yıktı, öteki onu kurdu.
Ama bu Cumhuriyet dönemindeki ders kitaplarından kaynaklanan bir problem değil.
Oydu hep.
Bizim daha önceki tarih anlayışımızda da bu var. Biz her hanedanı ayrı bir devlet telakki ediyoruz. Yani böyle olunca da biliyorsunuz 100 küsür devlet çıkıyor. Yani bunun ucu bucağı olmaz. Ve şimdi Zabıta Teşkilatı'nın 100 küsürüncü yıl dönümü.
Türk ordusunun 2000. yılı olur.
2200. Yıl dönümü diyor. Şeyin Jandarma Teşkilatı'nın işte 165. yıl dönümü falan diyor. Sürekliliği aslında kurumlarımız vurguluyor. Ve mesela burada en önemlisi şu, bu sürekliliğin de olması lazım. Mesela bizim sanayicilerimizde aslında bu süreklilik olmuş olsaydı, mesela bir ara ben Japonya ile ilgili biraz araştırma yaptım. Mitsui gibi, Mitsubishi gibi birçok firmanın birkaç asırlık kökenleri var. Mesela bizde kurumların var, işte bir iki tane sabun firmasının dışında ve şeker firmasının dışında tarihi, yani birkaç asırlık şeyimiz yok bizim.
Bir tek Ali Muhittin Hacı Bekir var.
İşte 1770'ler falan yani 200 küsur yok.
Evet, başka da yok.
Yani var.
Japonya'da 800 senelik otel var diyorsun.
Hayır, aile şirketi.
Hep aynı aile işletmiş bir de.
Evet.
800 senedir aynı aile aynı otel işletiyor.
Ya işte bu süreklilik zaten kalkınmayı sağlıyor. Mesela Japonya'da biz Avrupa'ya öğrenci gönderiyoruz. Japonlar da öğrenci gönderiyor. Biz devlet eliyle gönderiyoruz. Japonlar şirket olarak gönderiyor ve mühendislik eğitimine gönderiyorlar.
O devirde.
Tabii yani 19. yüzyıldaki aslında şeydir mesela biz 1839'da Tanzimat'ı yaptığımızda onların meclisi 1860-61 o yıllar imparatorun ışık demek.
Meclis şeyi.
Yani bizden sonra başlıyorlar aslında. O da ilginç. Dünyaya kapalı Japonya uzun süre.
Amerikalılar gelmişler, Commodore Perry'nin kara gemileri toplara dayamışlar. Ya bizle ticaret yaparsınız ya bir limanı bombalarız diye. Bunun üzerine imparator Batı'nın nasıl olduğunu araştırmaya başlıyor ve ondan sonra Meiji devrimi başlıyor. Ama işte tabii Japonya'nın bir avantajı da şuydu. Batı'yla gırtlak gırtlağa değildi bizim gibi. Yani biz devamlı savaştık. Yani onlar bir 1905 Rus Savaşı vardır.
Ben Sultanahmet de Meci'yi çok araştırmış.
İşte Ertuğrul'u gönder, evet.
Ne yapıyor, ne ediyor diye çok soruşturmuş.
Ben basına bakmıştım o dönemin. Rusları Japonlar yendiği zaman buradaki bizim gazeteler çarşaf çarşaf haber veriyorlar. Çünkü Rusları biz hiç yenemiyoruz.
Şey vardır, Rus-Japon Harbi diye. Ben küçüklüğümde hatırlarım. <clears throat> Yani okunan yazılan her evde hemen hemen şöyle o kitap vardı.
Evet.
Bütün Safahati Savaşı'nın.
Tabii orada Japonya Doğu'yu temsil ediyor bir de.
Rus Tabii tabii.
Yani Rusya Batı'yı temsil ediyor. Yani Batı'ya karşı Doğu'nun bir üstünlüğü olarak algılanıyor.
Evet.
Ve işte yani bizim mesela tarihimizde bir de yani üzerinde durulması gereken hadise şu. Cumhuriyet devrimleri yerden birden bitmedi. Uzun bir süreç. Yani bu 2. Mahmut'la başlayan Türkiye'nin çünkü o da mecburiyetten başlıyor. Yani artık bakıyor ki klasik sistemle yürümüyor.
Yürümeyecek.
Askeri yenilgiler.
Ve biz Batı'yı hep savaş sahrasında görüyoruz, top namlusundan görüyoruz ve aslında onun hatası da şu oluyor. Batı'yı Batı yapan asıl unsurlar anlaşılamıyor. Yani bu sanayileşme nedir, altyapısı nedir?
Ekonomi.
Bir an önce silah yapıp düzenli ordu, orada da talimli asker deniliyor, yapılıyor. Savaşta galip hale gelmeye çalışılıyor. İşte 2. Mahmut'tan itibaren bütün sistem değişiyor. Ya bir kere bütün kılık kıyafet değişiyor. Yani kolay bir hadise değil. Yani insandan sen pantolon giydirmek sarayda değişiyor.
Sarayda değişiyor önce.
Sarığı çıkarıp fes giydirmek vesaire. Önce bir denemiş. Kapalı çarşıya birkaç adam göndermiş Mahmut. Ne olur ne olmaz. Fazla tepki almayınca uygulamış. Yani ve 2. Mahmut, Abdülmecit ve en önemlisi Abdülhamit. Yani bu modernleşme sürecinin olmazsa olmazı. Bunu bazen abartıyorlar. Yok Cumhuriyet'in kurucusu Abdülhamit'tir falan diye de bu kadar abartılmaz yani. Ama modernleşmemizde önemli bir dönüm noktasıdır. Bütün okullar açan kişidir. Yani Atatürk de son noktayı koymuştur. Yani çünkü orada şöyle bir çizgi vardı. Hem Batı hem Doğu aynı anda gidiyordu. Doğu kesile batıldı Cumhuriyet'le birlikte. Batı yönünde gidildi. Ve tabii orada da birçok mesela inkılaplar tartışılıyor. Mesela harf. Celal Nuri'nin İleri'nin bir yazısını okumuştum ben İleri Gazetesi'nde. Osmanlı döneminde. Latin harflerine geçmezsek diyor. Yani mutlaka geçmeliyiz. Latin harflerine geçmezsek diyor, yani kültürel olarak gelişemeyiz. Arnavutlara bakın diyor. Arnavutların diyor bir dergisi 20 bin satıyor. Neden 20 bin satıyor? Çünkü Latin harfli diyor. Şimdi bakın aslında bu düz mantık. Şimdi biz Latin harflerine geçtik ama dergimiz 20 bin satmadı.
Arnavutlar öyle geçmedi o Latin alfabesine ama.
Hayır, Latin alfabesini kullanıyorlar zaten o dönemde.
Ama nasıl geçtiler biliyor musun? Avrupa'nın en önemli lingüistlerini, dil bilimcilerini çağırdılar. Ve bunlar Bölge bölge dolaşıp o sesleri dinlemişler.
Hı.
Kaydetmişler. Fonograf falan yeni çıkmış.
Hı hı.
Hepsi kayıt altına alınmış. Çünkü bu konsonant çift sesli sesler var. Ng, ng, bu tip şeyler.
Hı hı.
Bunların hepsini kaydedip ona göre toplanmış bir alfabe yazmışlardır. Tamamen İngilizce ama çok uzun bir saha araştırması vardır.
Hayır, orada bizimkilerin anladığı şu.
Arnavutluk'ta.
Latin alfa...
Ama evet ama bir saha araştırması.
Hayır, hayır.
Ya saha araştırması yapılmadı.
Ha, o önemli, alfabenin doğru olması ama zannediliyor ki Arap harfinden Latin harfine geçtiğimiz zaman okur yazar olacağız. Yani bizim okur yazarlığın en önemli şartı şu. Şehirli olacaksınız.
Şehir oluyor, okul oluyor.
Yani şimdi İngiltere'de 15. yüzyılda nüfusu 5 binin üzerinde olan onlarca şehir var. Anadolu'da yok o kadar şehir. Yani saysanız 10 tane çıkar bütün imparatorlukta. Yani nüfusu 10 bini doğru dürüst geçen işte Halep, Şam, Tokat, birkaç tane Edirne filan. Şimdi mesela matbaayı da mesela aynı şekilde. Matbaada da mesela en çok tartışılan hususlardan birisidir. Matbaa gelmedi. İşte din bizi geri bıraktı. Veyahut bir kısmı uydurur.
Hiç alakası yok.
90 bin hattat vardı geldiğinde aç kalırdı. Ben şöyle bir hesap yaptım. Bir hattat 5 kişiye baksa 450 bin kişi eder. İstanbul'un nüfusu yok 450 bin kişi. Yani bütün İstanbul hattat değil. Şimdi İbrahim Müteferrika Macar kökenli bir aydın. Yani Macar. Ama ben onu Türk olarak kabul ediyorum. Yani bana göre insanların hizmet ettiği kültürler önemlidir. Yani şimdi kökeni Macar ama Türk tarihinin en önemli isimlerinden birisidir. Yani bana göre Sokullu Mehmet Paşa, işte Gazi Osman Paşa neyse İbrahim Müteferrika da odur. Ama maalesef bizim, bakın hiçbir üniversitede siz İbrahim Müteferrika, Katip Çelebi, Evliya Çelebi ismini görüyor musunuz?
Hayır.
Bu isimlerin mutlaka verilmesi lazım. Yani üniversitelere verilmesi lazım. Bizde Cevdet Paşa, yani böyle isimlerin verilmesi lazım.
Cevdet Paşa, Cevdet. Cevdet Paşa.
İbrahim Müteferrika 1727'de matbaayı getiriyor. Büyük heveslerle getiriyor.
Bırak üniversite adını vermeyi, parayı adını basmıyor adamların be.
Evet.
Abuk sabuk isimleri basıyorlar paralar.
Ya şeyleri koydu. Yani ne suya ne sabuna dokunacak isimleri bastı.
İşte İbrahim Müteferrika suya sabuna dokunur mu yani? Fatma Aliye'den daha önemli bir isim değil mi Türk'te?
Ya matbaayı getiriyor ve tamamen
Ya birisi kalkacak, hayır bu Macar'dı diyecek.
tamamen şahsi gayrette.
Kim der Allah?
Yani keşke,
Ya Fatma Aliye'nin babası dururken kızını bastık. Cevdet Paşa'nın kızı ya.
Evet hocam.
ama onu biraz kadın olsun diye bastılar herhalde. Benim tahminim.
Halide Edip var. Başka dünya kadar isim var.
Ona Halide be kızarlar Atatürk'te papaz olduğu için.
Yani çok kadın var daha. Kadın basacaksan Şahin Nigar'ı bas hiç olmaz. Yani mesela
Yani evet, o doğru. Mesela orada matbaayı getiriyor. 28 Mehmet Çelebizade Mehmet Said'le birlikte ve matbaa geldiği zaman 20 yılda bastığı kitap 17 tane. Yani 23 ciltlik 17 kitap basıyor.
Japonya'da
Japonya'da aynı dönemde 10.000 kitap basılıyor. Yani 10.000 değişik kitap basılıyor ve mesela şu soru sorulmuyor. Ben hep onu söylüyorum. Matbaa geldi ne oldu? Yani 18. yüzyılda matbaanın bastığı kitap sayısı 50-60 tanedir. Yani matbaa 150 yıl değil 250 yıl sonra gelse de Türk kültürü aslında fazla bir şey kaybetmeyecekti. Çünkü matbaa geldikten sonra çok faaliyet gösteremiyor ve işin en ilginci şu.
Orhan Salih'in o Bulgaristan'daki o Türk arkadaşımızın yaptığı araştırmada kitapların çoğunu da ulemanın aldığını ortaya çıkardı. Yani tam tersi din adamları matbaayı destekliyorlar.
Evet.
Fakat işte burada İbrahim Müteferrika'nın kitaplarını satmasının en önemli sebebi de millet olarak şehirleşmediği için okumayı sevmiyor.
Erhan kitaplar bir de pahalı.
Tabii. Pahalı ve görsel açıdan çirkin.
Ciddi fiyat koymuş. Evet. Yalnız adam şunu yapmış. Tam böyle girişimci iş adamı.
Evet.
Türkiye'de kitap satmıyor. Yabancılar için Türk grameri. Holdenman'ı falan basıyor adam. Ve satmaya başlıyor. Dışarıya satıyor kitabı bu sefer.
Katalog hazırlamış.
Evet ama kitaplar satmıyor, hepsi duruyor.
Satmıyor.
Cizvit papazlarına satmış.
Hiçbiri satmıyor.
Bakmış mesela Türkler niye kitap almıyor? Kitapların girişleri tezhiplidir, süslüdür girişleri. Kitapların girişlerini renklendirmiş vesaire yapmış.
Boyatmış.
Yani her türlü şeyi yapmış bu millete kitap okutmak için ve ilk kıvılcımı atmış. Fakat işte burada en önemli problem yani bu şehirleşme problemi. Yani Türkiye'nin İstanbul çok büyük bir şehir ama.
Yalnız Erhan sözünü kestim. Ben orada bir şeyde hala kuşku duyuyorum. Yanlış düşüncem biliyorum ama mesela 500 tane bahsediyorlar şu kitapta. Herhangi bir kitabı. <clears throat> Müteferrika'nın.
Hı hı.
Ya benim elimden belki 3-4 tane Cihannüma geçti. Nasıl oluyor? Yani 250 sene içinde.
Ama toplam Cihannüma zaten şu anda 50-60 tane falan kalmış galiba.
500 tane deniyor. 3-4 tanesi benim elimden geçti. Evde var, yukarıda var.
Ama o senin elinden geçmesi normal.
Yukarıda da var ama yıllar önce de çok gördüm ben Cihannüma.
Ama toplam kütüphanelerdeki falan hesaplandığı zaman yüzü geçmiyor. Yani yüz sayısını geçmiyor. Ve
Özel kütüphaneler evlerde de var.
Az var ama kaç tane evde var yapma.
evde çok yoktur.
30 tane olsun.
Çok yoktur. Ve bir de saklanmış tabii. Kitapların çoğu zamanla harap olmamış. Yani ve tabii şey var mesela müteferrikat. Mesela Kültür Bakanlığı oturup İbrahim Müteferrika'nın bastığı bu 17 kitabın tamamını tıpkı basım yapması lazım. Ya bu ilk bizim şeyimizdir. Yani bu
Cihannüma'yı birisi bastı. Kim bastı?
Tıpkı basım değil.
Tıpkı basım değil. Ha, tıpkı basım. Hayır şöyle tıpkı basım.
tıpkı basım belediye bastı.
Bir sayfasında orijinali var, bir sayfasında tercümesi var.
Şey, hayır. Tercümesi falan var.
Ha o bir tam bir şey değil o.
Tam bir değil.
Değil.
Tamam basılmadı.
Şimdi tarih kurumu
Tamamı tamamı. Yukarıda var, ben de getiririm şimdi.
Tıpkı basım tamam basılmadı biliyor musun sen?
yok o tam bir çeviri değil o.
Tam değil.
O değil o yani yayın
Bir Orhan abiler falan yaptılar onu.
o boyuttan çıkan
Boyut yaptı, boyut
Boyuttan çıkan.
o tam bir şey
yaptı.
Tam metin değil.
değil. Şimdi
Bir de ben şimdiye kadar hiç sağlam Cihannüma görmedim. Çünkü kalın kitap.
Kalın kitap.
Mutlaka parçalanıyor.
haritaları falan parçalanmıştır.
Bazılarında haritalar çalıntı çalınmış zaten çoğunda.
İşte tarih kurumu şimdi tıpkı basım artı Osmanlıca indeksli yayınlayacak. Yani çünkü Afganistan'da köy ismi var. Yani tamamını çevirmeniz mümkün değil. Yani Afganistan'da köy ismini nereden bileceksiniz? Ama mesela Kültür Bakanlığı 17 kitabı tıpkı basım yapması lazım. Bunun da aslında teknik olarak fazla bir önemi yok. Ama kültürel açıdan önemi var. Yani sizin ilk defa yazılı hayatta ki 17 kitabın bir yerde böyle birçok koleksiyonda bulunsun. Yani çok güzel tıpkı basım yapılabilir.
Yani bugün
Şimdi pardon lafınızı kesin ya, bir şey söyleyeceğim şimdi. Hakikaten Adamın tepesini attıracak şey şimdi. Bir mail var. Şunu bir görün istiyorum, okuyayım. Sümeyye ismi Arapların ismi olduğu için değil, ilk şehide sahabiyenin ismi olduğu için konuyor.
Evet.
Devam ediyor. Mehdi Aleyhisselam'ın geleceğine ait yığını hadis-i şerif var. Onları nereye koyuyorsunuz? İnanmıyor olabilirsiniz ama alaycı tavır yakışmıyor diyebiliriz. Şimdi nerede alaycı tavır?
Alay etmedik ki biz.
Ya o biz orada İran etkisiyle onun olduğunu söyledik ve bu tartışmalı bir konudur zaten.
Herhalde bu çantayı hazırlayanlardan bir tanesi herhalde.
Ha yani bu tabii yani ben o
Olacak bir şey.
Sümeyye isminin İslam'ın ilk hanım şehidi olduğunu ben de biliyorum. Ben şunu söylüyorum. Bu isim bizde yoktu.
evet işte anlaşılmıyor yani doğru.
Ya Vanhar diye isim olur mu? Kurban demek.
Kes demek değil mi? Kesme kurban mı?
İnne atâne kel kevser. Fesali Rabbike vanhar. Sen de Rabbine kurban kes artık.
Evet.
Vanhar diye isim olur mu?
Ya şimdi mesela benim
Aleyna Araplarda yok.
bu şey oldu işte bu 80'li yıllardaki değişmeyle birlikte. Şimdi tarih boyu mesela biz tarih boyunca Muhammed ismini çocuklarımıza
Vermedik.
Yoktu.
vermedik. Mehmet veya Mehmet dedik.
Mehmet.
Şimdi bu ve bana göre de son derece doğru bir şeydi.
Saygıdan.
Şimdi insan isterse Muhammed de koyabilir. Fakat futbolcular da vardı biliyorsunuz. Sizin takımınızda Muhammed ismini taşıyan daha sonra oldu. Fakat işte bu geleneğin kopmasıyla alakalı bu durum. Yani bu Cumhuriyet'in başlangıcında kültürel açıdan değişiklik 80'li yıllarda tekrar bazı kesimlerin farklı yerlerden İslam'la tanışması sonucunda böyle bir ortam ortaya çıktı. Şimdi bizim tarih boyunca aldığımız isimler bellidir. Yani işte Fatma, Ayşe yani genelde işte öbür tarafta işte Ali'si, Hasan'ı, Mehmet'i ve işin enteresanı şudur. Birçok Türkçe isim bırakılmıştır. Yani klasik Türkçe isim ve yerine mesela Ali Türkiye'de en çok kullanılan isimdir. Hem Sünni kesim hem Alevi kesim Ali ismini kullanır. Severek de kullanır. Tarihi olarak oturmuştu. Fakat işte bu 80'li yıllarda insanlar farklı bir kültürel boyuta girince bu isimler çıktı ortaya. İşte Sümeyye şeyler.
Ama şeyler çıktı bir de bak. Bizde bu eski siyah beyaz Türk filmlerini seyret. O da isimler vardır. O tipik onlar Türk aileleridir.
Evet.
Mahallelerdeki Nebahat, Sabahat,
Kalmadı o isimler artık.
Ha onlar da gitti.
Neriman Feride bunlar gitti ama Özge, Mözge,
Bitti.
Onlar da şimdi seyirci yanlış anlamasın.
tuhaf isimler çıktı.
Fazla sosyetik isim, modern isim olarak görülmediği için. Mesela işte
Evet.
Tabii.
Hülya Avşar'ın güzel bir şeyi vardı mesela Zehra koydu ismini çocuğunun.
Evet.
Şimdi Zehra klasik bir isimdir ama günümüzde biraz daha böyle
Kaç kişi koyuyor?
Taşra ismi gibi durur.
daha taşlı ismi gibi duruyor. O yüzden kabul edilmiyor. Klasik isimler kullanılmıyor. Ya şeyler var dediğin gibi birçok isim ortadan kalktı. Bazı isimler yeni olarak geldi. Bir taraftan da tabii ama şey enteresan, Osmanlı döneminde de İran sınırına yakın yerlerdekiler Farsça isim taşıyor.
Fark.
Tabii.
Arap bölgelerine yakın olanlarda da mesela Arapça en
Arap ismi.
Aşiret etkisi.
klasik Türk etkisini gösterenler de Anadolu'nun ortası ve kuzeyi. Yani buralarda daha Arap ve Fars etkisinden uzak. Mesela Hatay'a, Adana'ya indiğiniz zaman Klasik Osmanlı döneminde de kullanılmayan isimleri görüyorsunuz. Yani Yılmaz Kurt'un falan araştırmaları var. Tabii etki, yani kültüre, siz kuvvetli bir kültüre sahip olun.
Bir de bazı isimlere can eklenmesi çıktı.
Can eklendi.
Sen de örneğini anlatmıştın ya.
Ya ben inanamadım ya.
Ya olamaz böyle şey. Bak dinle.
Bir gün bir yerde bir alışveriş merkezi falan gibi bir yerde dolaşıyoruz. David Can dediler.
David Can.
David Can dediler. Kulaklarıma inanamadım ya. Ya 15 dakika falan güldüm.
O da tam Batı Türk sentezi yapmış. <laughs> Yani David Can.
<laughs> O çok iyiydi o.
Ya tabii işte en başta söylediğimiz mesele, yani Kaşgarlı'nın tespiti. Bu Türkler diyor her şeyden etkilenirler. Yani o dizilerden dolayı bir ara bir sürü Melis, Melisa diye isim konuldu biliyorsunuz. Evet. Yani Türkiye'de futbolcular etkiler mesela belli bir dönemde insanlar futbolcu isimlerini kollar falan. Ama işte yine de bir ana ağacın olması lazım. Yani bir kültürel ağacın. Onun etrafında yani dallar uzağa gidebilir ama bir ana gövdenin olması lazım. Türkiye'de problem orada.
Zaten o elçilik raporlarında falan, seyyahların kitaplarında falan da geçiyor. Yeni olan şey meraklı bunlar diyor.
Tabii.
Türkler diyor.
Merak bir şeyle.
Hiç öyle tutucu şey falan değiliz. Meraklı.
Hayır, çok rahat organize olan bir milletiz. Yani bu kolay kolay bulunan bir özellik değildir. Yani bu göçebelikten gelen günlerden gelen bir şey herhalde. Yani o baskına uğradığı zaman çünkü anında kendi yapınızı değiştirmeniz lazım. O sayede aslında var olmuşuz ki bana göre bu coğrafyada 70 küsür milyon nüfusla var olmak, yani bir tarihçi gözüyle bir Türk olarak söylemiyorum, çok büyük bir başarıdır. Yani burası kimleri yemedi? Ya Hititler gitti ya. Hititler gibi. Yani adı sanı yok.
Ama onlar da birkaç bin sene kalmışlar. Ben yapma Allah aşkına.
Ama bizde az olmadı. Bizde geleli 1000 sene oldu.
Bizde 1000 sene oldu hemen.
Yani şimdi düşünün Moğollar.
Ama biliyorsun bizde bir de virütük yapı vardır yani yapışırız kalırız orada yani.
Ama bak Asya'da kalsak anlarım.
O bir kısmımız orada kalmış zaten.
Yani orada hayır, orada var olabilirsiniz. Çin'e uzak olduğunuz müddetçe problem olmaz. Bu çünkü Çin'e yaklaştığınızda da orada yok olur gidersiniz. Ama bu şu coğrafyada yani var olabilmek çok zor bir hadise. Yani Allah göstermesin. Sevr'i uygulamaya soksalardı doğru dürüst bir şey kalmazdı.
Kalmazdı.
Yani bu kolay bir hadise değil çünkü o şey tam yok olma eşiği. Yani insan,
O zaten <clears throat> Sanremo konferansı zabıtlarında falan gözüküyor. Maksat o zaten.
Maksat o. Maksat o.
Sevr'in maksadı o zaten.
çünkü bunu biz mesela örneğini nerede gördük? Rumeli'de gördük. Şimdi insanlar algılayamıyorlar. Yani daha düne kadar yani işte Sivaslı, Amasyalı, Adanalı der gibi Selanikli, Dramalı, Kavalalı, Filipeli insanlar vardı.
Kavalalı.
Hala da vardır doğumlu. Çünkü yeni göçler var. Orada mesela çok kısa bir sürede oradaki bütün Türkler tasfiye edildi ki oradaki mesela elimizdeki nüfus kayıtlarına göre Türk nüfus bazı yerlerde %70, %80, %90'lara kadar varıyor.
Tasfiye. Çoğunlukta.
Şimdi aynısı burada da olurdu.